Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES 2021 oynuyoruz. Bu açana kadar sizi bekletmeyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın bu sırada. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda maça girdim. Başlayacak birazdan. Ezan da okunuyor. Bekleyin ya. Şöyle oyunun sesini kısayım. Galatasaray Galatasaray geldi arkadaşlar. Çok saçma oldu da neyse. Falcao bendim. Arkadaşlar ben kırmızı olalım, bakın hareket ediyor. Hop. Gel lan buraya. <laughs> Hayvan gibi geçirdi omuzu. Çok pis geçirmedim arkadaşlar omuzu ya. Oha! Bana soydu lan. Ne alaka? Oha! Hakem kör. Neyse yuu. Abi seyircilerden tepki. Hayır. Of 1-0 ya. Ulan bunu çevirmem gerek. Koş lan. Oğlum dur lan. Gel buraya, gel buraya. Abi nasıl? Oha kafasına çarptı benimki. Hocam kafama top yağdı. Lan. Oğlum ne vuruyorsunuz lan arada? Arkadaşlar hakem mi almış lan bu Galatasaraylılar? Hop. Hop. Lan. Lan. Lan oğlum bak. Bak ayıp oluyor bak. Bak ayı oluyor. Dur dur dur. İki gelmez, iki gelmez, iki gelmez. Lan. Ronaldo nerede? Ronaldo nerede? Abi ya Ronaldo nerede? Arkadaşlar bende Ronaldo da var da. Hop lan.
Oha, fake attı. Ah. Vay ya, korner. Orada ben birisine mi geçirdim kayarken? Yok. Şuradan aslında şu keli şöyle bir tutsak. Hop. Of. Korner galiba. Yok değil. İyi. Attım. Of. Ya. Onu gösterdi bir de. Heh, bakın burada Cristiano Ronaldo da. Oğlum top niye gelmiyor ya ona? O bir gelse var ya koşacak. Abi bakar mısınız? Bir adama 3 kişi dalıyor. Oğlum onun sonunda geldi kayma işte. Ne oldu? Offside. Ha, iyi oldu. 3 kişi dalıyorlar ya bir adama. Al Ronaldo. Ronaldo da değilmiş. Heh. Abi ya. Ah. 1-0 kaybettik arkadaşlar biz daha bu maçı. Yani ben baştan söyleyeyim, kaybettik. Belki yendik ama. O da 2 gol yememiz gerek. Ay yemememiz gerek. Yememiz gerek diyorum ya. Gel abi gel. Bende de saflık. Rodriguez'i niye çıkardıysam. Yok lan, bende Rodriguez yoktu. Allah. Ah. Allah. Depar at abi. Oha! Yuh! O ne lan? Ya abi! <laughs> Kaleci geldi lan. Kaleci geldi kaydı. Oğlum Mayor sen ne çıktın lan? Oğlum koşsana ya.
Ya bakar mısınız? Kaleci geliyor ya. Al lan. Ya nasıl ya? Abi ikileri boşa atıyorum. Ronaldo'ya vereceğim lan bu sefer şutta. Ronaldo şut atsın. Kaleci zaten mal. Koş. Of. Abi kafasına çarpıyordu. Ne oldu, offside mı? Yok, hop at şunu şöyle bir. Abi olsaydı var ya. Ya bunun defansları bayağı iyi. Ya! Ama var ya seni şöyle bir koyacağım altından. O kaleci de var ya iyice beni sinir etti. Oğlum bu sefer gelecek lan. Ya nasıl çıkmadı o top? Of. Uf. Uf. Adamın kaşı yarıldı. Uf. Abi gol attı ya. 2-0 da abi. Diğeri var ya orada gözü yarıldı. Arkadaşlar. Hop hop. Hop. Ulan bir gol bile atamadım lan. Lan bari kendi kaleme atmam yok mu şimdi? Hayır hayır hayır. Ya atmıyor. Heh, bitti sonunda. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu maçı kaybettik ne yazık ki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ha, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.